Güneysu Gürgenköy Deresi. Güneysu'ya bağlanan bir dere.
Dere mi burası?
Dere, dere ama dere, derelikten çıkardılar onu şu anda.
Karayolları yol yapımı adı altında HES projesi yapılıyor.
Eğer bugünkü dava olumsuz sonuçlanırsa biliniz ki önümüzdeki üç yıl sonra, beş yıl sonra Rize'de içme suyu sıkıntısı olacaktır.
Güneysu'da yapılmak istenen HES projesinin mahkemesi görüldü. Bölge halkının açtığı davada HES projesi için üçüncü defa bilirkişi raporu talep edildi. İlk bilirkişi raporuna göre HES projesi çevre için doğru bir hamle değildi. Ancak ikinci bilirkişi raporu tam tersini söyledi.
Onlar tekrar bir ÇED gerek değildir rapor aldılar. Ama aldıkları raporla ilk rapor arasında hiçbir fark yoktu. Birinci rapor bilirkişiler tarafından ve mahkeme tarafından iptal edildi. Ama ikinci rapor ne hikmetse dere aynı dere. Ama rapor aynı rapor değildi. Bilirkişi burada vermiş olduğu rapor HES olabilir raporuydu. Vicdan yok, hukuk yok, yasa yok.
Şimdi çayımı sattım. Derede yüzeceğim. Bir derenin haline bakın ya. Böyle bir rezillik olur mu?
Rize'nin Güneysu ilçesinde yapılmak istenen hidroelektrik santral projeleriyle alakalı hukuki süreç devam ediyor. Pandemi dönemindeki yasakları dahi dinlemeden mahkeme kararlarına rağmen devam eden HES çalışmalarına isyan etmişti son olarak köylüler. Avukatları Remzi Kazmaz duruşma çıkışında açıklama yaptı.
Güneysu ve Salaha Havzası'nda on iki adet HES bulunmaktadır. Handüzü Yaylası'ndan başlayıp Karadeniz'e kadar suyu borulara almak kaydıyla suyu hapsedenler o yaylada, o vadide, o bölgede yaşayan halkı hiç düşünmediler.
Bütün yasakları hiçe sayarak çalışmaya devam ettiler.
Biz adaleti bekliyorken şirket adaleti beklemedi maalesef.
HES projeleri için mahkeme önce köylüler lehine karar verdi. Ardından yeniden ÇED gerekli değildir raporu çıkan dere için hukuki süreci ısrarla sürdürdüler. Son olarak mahkemeden üçüncü bir bilirkişi raporu istediler.
Mutlaka ama mutlaka bir bütüncül havza planlaması yapılması gerekiyorken maalesef yetkililer, yöneticiler bütüncül havza planlaması yapmadan bir bir ardına HES'lerin suyunu borulara hapsettiler. Onların derdi rant, bizim derdimiz geleceğimiz.
Duruşmadan karar çıkmadı. Müvekkilleri adına konuşan avukat Kazmaz, hukuka güveniyoruz dedi. Kazmaz bu dava Güneysu'nun değil, bütün Rize'nin davasıdır diyor.
Güneysu davası demek sadece Güneysu'yu ilgilendiren bir dava değil. Aynı zamanda Rize'nin içme suyuyla ilgili olan bir davadır.